Karaman'da sokak ortasında silahla vurulan baba ve üç oğlundan biri kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Silahlı saldırı anı ise kameraya yansıdı. Olay saat 11.20 sıralarında Kirişçi Mahallesi 49. Sokak'ta yaşandı. Güvenlik kamerası görüntülerine göre MK isimli kişiyle baba MŞ, oğulları KŞ, HAŞ ve Yunus Emre Ş. Sokak ortasında tartışmaya başladı. Tartışmanın kavgaya dönüşmesi üzerine MK, aracının bagajından aldığı silahla baba ve üç oğlunu herkesin gözü önünde vurdu. Çevredeki vatandaşlarsa MK'nın elindeki tabancayı almaya çalıştı. O anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Zanlı MK aracından getirdiği silahı tekrar aracına koyarak kaçarken, yaralı baba ve üç oğlu ambulanslarla Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastanede tedavi altına alınan yaralılardan durumu ağır olan Yunus Emre Ş., yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Diğer yaralıların ise hastanede tedavilerinin sürdüğü öğrenildi. Polis ekiplerinin olayı gerçekleştiren zanlıyı yakalama çalışmaları devam ediyor.